Öğrenci Dostu Üniversite Şehirleri Araştırması 2022 sonuçları açıklandı. Elazığ 46. sırada yer aldı.
Üniversite Araştırma Laboratuvarı tarafından 81 ildeki 126 devlet ve 73 vakıf olmak üzere 196 üniversitede öğrenim gören 47.682 öğrenciden edinilen bilgilerle hazırlanan Öğrenci Dostu Üniversite Şehirleri Araştırması'nın 2022 yılı sonuçları açıklandı. Açıklanan verilere göre Elazığ 46. sırada yer aldı. İlk 13 sıranın en yüksek seviyesi olan A+ seviyesinde değerlendirildiği listede Elazığ 100 üzerinden 62 ortalamayla öğrenci dostu olan şehirlerde geride kaldı. Elazığ D düzeyiyle memnuniyetsizliği gideremeyen şehirler sınıfında yer aldı. Geçtiğimiz yıllarda ise Elazığ 2019 yılında 37, 2020 yılında 43. sırada yer almıştı. Ülke genelinde ise en yüksek ve ciddi memnuniyetsizliğin yaşandığı şehirler sırasıyla Ağrı, Bitlis, Uşak, Kars, Iğdır, Yozgat, Şırnak, Bayburt, Muş, Kilis, Bingöl ve Hakkari olurken, üniversite öğrencilerinin en yüksek memnuniyet duyduğu şehirler sırasıyla Eskişehir, Ankara, Antalya, Çanakkale, Muğla, İstanbul, Aydın, Edirne ve Tekirdağ oldu.